Merhaba sevgili yarışseverler, yirmi Ağustos İzmir programıyla karşınızdayım. Bugün çok yüksek ikramiyeler verdi. Ankara'da direklerden döndük. E, ama kurguyu yapmak böyle kalabalık programlarda gerçekten çok zor. Öncelikle hemen e, sonuçlar üzerinden sizlerle bilgi paylaşayım. Ankara'da birinci koşuda e, favori safkanlar bir iki bitirdi. İkinci koşuya geldiğimizde birinci atımız kuru çimi yaparsa çıktığı gibi bitirebileceğini söyledik. Altın Ender yarışı kazandı. Belki de bu tip safkanları bank oynayıp e, bu, bu tip oyunlar bulunabilirdi diye düşünüyorum. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Dizdarım evet ama e, ben Jetemon'un da çıktığı gibi bitirebileceğini söyledim. Nitekim de öyle oldu sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde starttan geç çıktı Kaşemunkara. Bizim favorimizdi ama ilk rakibi Havza Aslanı e, yarışı kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde büyük bir kaza gerçekleşti. E, dört tane e, Safkan Kübra Hanım sakatlanınca ona takılan Anadolu Yıldızı, Narlıca Güzeli, Alator e, düştüler. E, umarım jokeylerinde ve e, atlarımızda bir şey yoktur. Geçmiş olsun diliyor, e, di, e, diliyorum. E, Sabırhan ve Destraza. Destraza yüzde ikilik A G F'siyle sizlere ikinci, üçüncü sırada önerdiğimiz bir safkandı sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Serveyron inanılmaz bir sıçrama yaptı. bin dört yüz çimi bir yirmi iki, yirmi bir içerisinde bitirdi. Buna yapacak bir şey yok ama Expectancy ve John Balicon'da gidişat bazlı bizim favorilerimizdi. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Heyfa'nın çıktığı gibi bitirebileceğini çatı içerisinde e, olan atlarımızdan biriydi. Belki de tek bile atılabilirdi. Bir sonraki koşuya geldiğimizde yarış çime alı, çimde koşulan şartlı bir koşuydu. dört numaralı Inevitable yarışı kazandı sevgili dostlar. dokuzuncu koşuya geldiğimizde de favorimiz Potnia Teron Fota'yı önde geçti. Önerdiğimiz safkanlar da tabela içerisinde yer aldı. Yani dediğim gibi sevgili dostlar çok güzel ikramiyeler verdi ama kurgu bankolarımızı e, oturtamadık. Hemen İzmir'e gelelim. İzmir'de de Blue Jasmine yarışı kazandı. Bu koşuda da Prenses Küve jokeyini düşürdü ve kendisi de sakatlandı sevgili dostlar. İkinci koşuya geldiğimizde Mehmet Bilgin, herhalde Mehmet diye Mustafa Bilgin de olabilir. yüzde birlik atı iki yarışında da at geçmemiş safkanı fotoya attı. Neden böyle söyledim sevgili dostlar? İşte maiden koşularda bir nevi şartlı bir muamelesi yapmamız gerekiyor. Çünkü safkanlar bir anda performans sıçraması yapabiliyor. Önerdiğimiz safkanlar da tabela içerisinde yer aldı. E, zor koşuydu. Can Polat da vardı bizim oyunumuzda. Nikko'nun da e, Nikko da çatı atlarımızdan biriydi. Zor da olsa Fota'yı buldu. Yürek Star işte Mert, e, Mustafa Bilgin bir önceki koşuda e, büyük sürprizi getirirken ne kadar kolaydı. Burada e, grup yarışlarda start almış Yürek Star'la da yarışı kaybetti. Ben her zaman söylerim, sorumlu bir jokey, iyi bir jokey her zaman gelir yüksek olan safkanı e, getiren jokeydir sevgili dostlar. Maalesef ilk rakibi olan Boz Hayat'a da burada fotoda mağlup oldu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda da Tevazu yarışı çok iyi takip etti. Amiral Holt'un ben bitirme ihtimali yüksek gördüğümü söyledim. E, DiCaprio da ön tarafta tempoyu e, katkı vermeyince yarış kaçakların önde giden bir iki giden Amiral Holt ve Tevazu arasında paylaşıldı. İşte e, gidişatı oturtamayınca sevgili dostlar, ki ben biraz daha hızlı gideceğini düşündüm. E, dolayısıyla Oğlum Utku'nda gecikti, geciken ataklarıyla ancak üçüncü olabildi. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu meydanda sürpriz olmadı. Tamari ve Turbindiren e, iki atlı bir koşu olduğunu söyledik. Nitekim öyle oldu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde yüzde iki A G F'si ile Battle Cat'i dördüncü sıradan sizlere önerdik. Kubit e, favorilerimizden biriydi. E, bir sonraki koşuya geldiğimizde yüzde yedi A G F'si ile altıncı sırada olan Minginho'yu sizlere banko önerdik ama e, yarış şansı olacak derler ya, o da son metrelerde e, rakibi Ulubey'e fotoda mağlup oldu. Son ayakta da yüksek ganyanlı on bir numaralı Safkan yarışı kazandı. Sürpriz hanesinde sizlere önerdik sevgili dostlar. Annesi Hızlı Asiye ile kardeşti. Bugün e, ilk yarışında farklı bir performans, ikinci yarışında da çıktığı gibi kazandı. Safkanların, işte bu tip safkanların, yani az sayıda koşmuş safkanların koşu karakterlerini tam olarak bilemediğimiz için sevgili dostlar, özellikle bin iki yüz maidenlara dikkat etmemiz gerekecek. Evet, İzmir'de geçtik. Ankara'yı da bu şekilde geçtik. Hemen yarına bakalım. Yarın yine İzmir programımız var sevgili dostlar. İkinci İzmir programını sizlerle paylaşacağım. Buradan da açalım. Saatler on dokuzu gösterdiğinde handikap on dört, üç yaşlı İngiliz kıssaklarına ait zor bir koşuyla başlayacak. Sonlara doğru banko adaylarımız olacak. Ön tarafta gitmeyi seven yedi numaralı Unstoppable Force ve üç numaralı Northern Lakers ile dört numaralı Agent Light. yedi üç dört biraz daha önde ama bu koşu sürprize müsait. iki dokuz on bir altı benim daha sonra önereceğim, yazılmasını tavsiye edeceğim safkanlar. İkinci ayağa geldiğimizde bu koşuda Arzu çok güçlü bir kanatlı var sevgili dostlar ve yedi numaralı Ruze, e, annesi Patroniçe gibi bir efsaneyle kardeş. E, dolayısıyla bu iki kısra en başta yazalım. Bir de Aksu Nehir var. E, çok ayağına çabuk bir safkan. Beyaz Köşk gibi bir e, yine seri bir safkan var ama ilk start avantajıyla çıktı bitti yapabilir. bir yedi sekiz çok önde, sonra beş altı dokuz. Evet, üçüncü ayağa geldiğimizde White Hunter diyeceğim. Son bin dört yüz kum yarışını bir yirmi yedi ile kazandı. Mesafe bin iki yüz değil bin dört yüz olsaydı kurgu bankomuzda olabilirdi. E, dokuzuncu kulvardan çıkacak sevgili dostlar.
Ama son yarışlarını, daha doğrusu ilk yarışlarını çok parlak neticelerle e, bitiren birçok safkan var. İşte birinci, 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 ikinci, ikinci. Dolayısıyla koşunun bir tarafı da tehlikeli. E, Wild Hunter ile risk alınabilir. E, Victorina ve Madame Alia ile kardeş Sprinter, Canım İlayda, Cem Cem'le kardeş Canım Selim ve annesi King Man Go Deliver gibi kalitelerle kardeş üç numaralı Del Carmen'de ilk rakipleri olur. Bir arkası beş iki üç. Dördüncü ayağa geldiğimizde Büyük Dünya altmış üç kiloluk sikletine rağmen güçlü konformasyonu fiziğiyle e, hız, lehine gidişatta bu koşuyu kazanabilir. Ön tarafta Kudretli Tay, e, muhtemelen arkasında Eymena, Taçsız Kral, Tuncer şeklinde bir gidişat olacaktır. E, Büyük Dünyayla risk almayacaklar. sekiz numaralı Taçsız Kral ve rakipleri e, Tuncer rakipleri olur. Bu safkanlar ön tarafta da bekleyebiliyor. Yani aman aman kaçan safkanlar değiller. Beşinci aya geldiğimizde bu koşuda üç numaralı Agent Queen diyeceğim. Kurtel Ekürüsü'nün tayı İlk üçüncülüğünde starttan mermi gibi çıktı ve sonlarda e, üçüncülükte kaldı. on üç seksen bir yaptı. Ben bugün on iki yapıp yarışı, yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Şu ana kadarki safkanların videolarını izlediğimde kaçak bir safkan da yok. Tabi bugün belli olmaz, alacakları e, taktikle bir stratejik olarak öne düşen tay da olabilir. E, ben onun yer arkasında, hemen arkasında bitiren altı numaralı Love, e, Love Action ile seri pedigli iki numaralı The Messenger, e, Messenger diyeceğim. Malum Native Han e, yavruları çok süratli oluyor ve annesi Matmazel Çikolata da çok sınıf bir e, safkandı sevgili dostlar. Dolayısıyla üç arkası altı iki, sonra bir sekiz. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde <clears throat> bu koşuda iki tane kaçak safkan var. Önlerde giden birçok safkan var ama Gündüz Baba ve Narin Kızım ikisinin de pist ve mesafede yirmi iki yirmi üçlük dereceleri var. Ama ben dört safkanı daha önde tutuyorum. Serkan'ın oğlu, Çam Sakızı, Canım Babam, Oğlum Yaman. Sonrasında on üç, dokuz ve üç sevgili dostlar. Evet, kurgumuzda bu şekilde zorlu koşular var. Sürprize müsait koşular var. Öne çıkan banko adaylarımız var. E, banko e, adaylarımız da var. Üçüncü ayak bir, dördüncü ayak bir, beşinci ayak üç ama e, hepsinin de rakipleri var. Bakalım neler olacak sevgili dostlar. Hepinize yarınki İzmir yarışlarında bol şanslar dilerim.